Beşiktaş'ın işi, işi kolay değil bu sene. Yani burada tabii ki kupaya katılması da avantaj ama kadro yapısı öyle ki işte Muçi'yi aldın, Mustafa'yı aldın oyuna.
Salih, Can.
Baktım Salih, yani hiçbiri de oyuna bir katkı yapamadılar. Yani nasıl yapacaksın? Nasıl yapacaklar? Muçi ayağının ucunda oynuyor şey gibi. Öyle artık futbol mu kaldı? Yani orada bir şekilde girdiği zaman bir şeyler yapman lazım. Yani çok genç oyuncu ama doymuş. Sanki yıllardır oynuyor artık, yani şey yapmış. Burada oyuncuları biraz daha canlandırmak lazım. İşte seçim olacak belki oradan e, tekrar bir toparlanır. Evet, derbiyi kazanmaları onlar adına mental anlamda bu çok kısa sürdü. Burada bunu biraz daha devam ettirmesi lazım. Ligde belki ettirebilir. Fikstür avantajı var. Biraz işte Adana Demir'e gidecek, içeride oynayacak. Oradan bir şekilde toparlanırlar ama dediğim gibi orta saha sıkıntısı Beşiktaş'ta inanılmaz. Fernandes'i oraya alıyorsun. Oraya aldın mı da bu sefer ileriyle bağlantı kopuyor. Rafael'le orada şeyi kuramıyorsun.
Tek başına yoruluyor.
Yani e, Immobile işte bu maç yok. Sakatım diyor. Yani burada oyuncuların da devamlılığını sağlamak çok kolay değil. Rafa da bir noktadan sonra mental olarak düşebilir. Şimdi gol atamadıkça, asist yapamadıkça o da ister istemez.
Zaten düştü bence görece olarak.
Zaten düştü bayağıdır. Çok şey bir şeyler yapmıyor.
Ya Fenerbahçe maçı da bunlara eklenebilir düştüğü maçlara.
Yani yine de en azından orada biraz daha mücadele etti ama